Sıfır atık günümüzün en önemli konuları arasında. Kirlettiğimiz ve bozduğumuz dünyamızı kurtarabilmek için pek çok tesis kurduk. Birçok kampanya başlattık. Yapılan tüm bu çalışmalar ümit verici ve takdirlere şayan ama atıkları geri dönüştüren her işletme kendisi ayrıca atık çıkarmakta. Ne yazık ki sıfır atık, sıfır atık olamıyor. Bir de tabiattaki sıfır atığa göz atmaya ne dersiniz? Her atığı başka bir canlının besini olan bir sistem. Mükemmel işliyor. Tam bir sıfır atık. Bir canlının iğrendiği atık diğer canlı için bulunmaz bir nimete dönüşüyor. Böyle bir düzen kendi kendine olabilir mi?